Ya hiç fark ettiniz mi? Bazı insanlar var, sanki girdikleri her odayı aydınlatıyorlar, etraflarına böyle bir ilham saçıyorlar. Hani onların yanında olmak, o enerjiden bir parça kapmak istersiniz ya. İşte o insanlar. Peki bu işin sırrı ne? Hani doğuştan mı şanslılar? Pek sayılmaz. Aslında onlar hayatın çok temel bir kuralını çözmüş durumdalar. Ve işte biz de bu bölümde o sırların ne olduğunu tek tek ortaya çıkaracağız. Aslında her şey bu sözle başlıyor. Hani yüksek enerji dediğimiz şey öyle şans eseri gelen bir şey değil. Tamamen kişinin kendi içine dönmesiyle, kendi korkularıyla yüzleşip onları yönetmeyi öğrenmesiyle alakalı. Kısacası enerjilerine neyin emdiğini bulmuşlar ve musluğu kapatmayı öğrenmişler. Peki, bu içsel enerji yönetimi nereden başlıyor? İşte ilk adım. Her şey kendi güç santralinizi kurmakla ilgili. Yani enerjiyi dışarıdan beklemek yerine onu içeriden üretmeyi öğrenmekle. Şöyle bir düşünelim. İki tip insan var. Bir tarafta enerjisini tamamen başkalarından alanlar. Hani bir beğeni, bir iltifat, bir gülümseme bekleyenler. İşte biz buna onay dilenciliği diyoruz. O onay gelmediği an puf, bütün modları düşer. Diğer taraftaysa kendi kendine parlayanlar var. Başkasının ışığına muhtaç olmayan, enerjisini bizzat kendi içinde üretenler. Yani kendi içsel güneşi olanlar. İyi de kendi santralimizi nasıl kuracağız? Cevap aslında çok basit. Size özel o küçük günlük ritüellerde gizli. Belki sabahları sadece 15 dakika kendinize ayırıp bir kahve içmektir bu. Ya da işe giderken sevdiğiniz o şarkıyı son ses dinlemektir. İşte bunlar, başkası ne derse desin, sizin içsel güneşinizi besleyen küçük yakıtlar. Ve geldik belki de en önemli kurala. Çok basit bir mantığı var. Boş bir bardaktan kimseye su veremezsiniz. Yani etrafınızda bir faydanız olsun istiyorsanız önce kendi bardağınızı doldurmanız lazım. Bu bencillik falan değil, bu bir zorunluluk. Tamam, enerjiyi üretmeyi öğrendik. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi o enerjiyi koruma zamanı. Çünkü dışarısı enerji hırsızlarıyla dolu. Ve en büyük enerji sızıntısı işte burada başlıyor. Şikayet bataklığı. Eminim tanıyorsunuzdur böyle insanları, değil mi? Onlar için hava ya fazla sıcaktır ya fazla soğuk, hayat asla adil değildir, konuşmaları sanki hiç bitmeyen bir dert listesi gibidir.
E peki ne yapacağız? Sakın o bataklıkla savaşmaya kalkmayın. Unutmayın, çamurda bir domuzla güreşirseniz ikiniz de batarsınız. Ama domuz bundan zevk alır. Yapılacak en akıllıca şey o bataklığın etrafından dolaşmak. Konuyu değiştirin, olmuyorsa kibarca oradan uzaklaşın. Enerjiniz size kalsın.
İşte bu, enerji kalkanınızın en ama en güçlü parçası. Unutmayın, sizi tüketen bir şeye hayır dediğinizde aslında kendi önceliklerinize, kendi ruh sağlığınıza kocaman bir evet demiş oluyorsunuz. Şimdi gelelim bu yüksek enerjiyi nasıl sürekli hale getireceğimize. Yani sürdürülebilir alışkanlıklara.
İşe en temelden başlamak lazım. Bedenimiz. O bizim tapınağımız gibi. Çünkü beden ve zihin birbirinden ayrılmaz bir bütün. Yani yediğiniz yemekler sizin yakıtınız, yaptığınız hareket mutluluk hormonlarınız, uykuysa sisteminizi resetleyen, onaran bir mucize. Bunlar olmadan yüksek enerji hayal. Şimdi çok ama çok önemli bir ayrıma geldik. Yalnızlık sanatı. Bakın, kimsesizlik başka bir şey. O bir çaresizlik, bir istenmeme hissi. Ama bilinçli olarak kendi isteğinizde yalnız kalmak, işte o bir güç. Bu, dünyanın bütün gürültüsünü kısıp kendi iç sesinizi dinlemek, adeta ruhunuzu şarja takmak gibi bir şey.
Bir diğer süper alışkanlık da merak kaslarınızı sürekli çalıştırmak. Zihin de aynı kas gibidir, kullandıkça gelişir. Yeni bir şey öğrendiğinizde beyninizde yeni yollar açılır, zihniniz taptaze kalır, paslanmaz. Bu sizin hayata karşı iştahınızı her zaman canlı tutar.
Ve geldik son bölüme. Tüm bu alışkanlıkları bir arada tutan o büyük resme, o nihai zihniyete. Şimdi size bir soru. Sizi sabahları yataktan ne kaldırıyor? Yani bir nedeniniz var mı? Bir amacınız? İşte o amaç, en fırtınalı denizde bile yolunuzu bulmanızı sağlayan bir pusula gibidir. En zorlandığınız anda bile size hadi devam et diyen o iç sestir.
Ve işte, belki de en büyük zihniyet değişimi burada. Hayatı o kadar da ölümcül bir ciddiyetle ele almamak lazım. Yüksek enerjili insanlar şunu bilir: hayat bir oyun gibidir. Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Ama asıl mesele düştüğün zaman yerden kalkıp oyuna devam edebilmektir.
Özetle yol haritamız aslında bu kadar net. Önce kendi güneşin ol, kendi enerjini üret, sonra o enerjiyi kalkanlarınla koru, bedenini ve zihnini doğru alışkanlıklarla besle ve tüm bunları hayat bir oyunmuş gibi keyifli bir hafiflikle yap.
Şimdi top sizde. Unutmayın, asıl değişim bu anlatılanları dinledikten sonra ne yaptığınızla başlar. Sizden her şeyi bir anda yapmanızı istemiyorum. Sadece bir tanesini seçin. Bu hafta hayatınıza katmak için odaklanacağınız o tek sır hangisi olacak? Unutmayın.